Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere C# üzerinden nasıl geometrik çizimler çizebiliriz? İşte karedir, dikdörtgendir, çemberdir. Bu tarz cisimleri nasıl çizeceğiz? Mesela bu Paint üzerinde cisimleri böyle tutup aynen şu masa üstündeki bu kareyi form üzerinde biz nasıl çizdirebiliriz? Bunu grafik objesi üzerinden yapacağız. Hem onu nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Hem de bununla beraber mouse eventlerini kullanmayı öğreneceğiz. Öncelikle anlatmaya başlayalım. C# üzerinden anlatacağımız için dillerden C# seçip uygulamamızı da Windows Form Application olarak seçeceğiz. Şöyle Net Framework üzerinden Windows Form App Net Framework olanı tıklıyorsunuz. Next diyoruz. Draw diyelim. Yani programın adı Draw olsun. Create diyeceğim. Projemiz oluşsun. Öncelikle arkadaşlar yazdığım kodları paylaşmayacağım. Bunun da birkaç sebebi bulunuyor. Bunlardan bir tanesi sizin de ben anlatırken öğrenmeniz. Çünkü ben anlatırken siz de beni dinleyip yazarsanız ben de olabildiğince detaylarla anlatmaya çalışacağım. Siz de bunu öğreneceksiniz. Çünkü eğer ben YouTube'dan direkt kodları paylaşacak olursam siz bunu direkt kopyala yapıştır yapıp hani hiç öğrenmeye çalışmayacaksınız. Çok da bir yere varamayacaksınız diye düşünüyorum. Bunun dışında zaten bu işten anlayan kişi de YouTube üzerinden dinleyeceğini düşünmüyorum. Gerekli araştırmayı Chrome üzerinden yapıp gerekli analizleri yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden ben anlatacağım. Olabildiğince detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bizim ihtiyacımız olan buton koyalım bir tane, hani çizme işlemini yapsın. İsmini çiz diyelim, draw koyalım. Siz bunları Türkçe yapabilirsiniz. Buton ismini de draw buton diyorum. Hani buraları az çok bildiğinizi düşünüyorum. Name nedir, text nedir, bunları bildiğinizi düşünüyorum. O yüzden bunları anlatmayacağım. Çünkü siz buraya çizim yapmaya gelmişsiniz. Hani o derece gelişmişsiniz diyebiliriz. Şimdi graphics objesi yazmamız gerekiyor. Graphics objesi işte bu tarz geometrik cisimleri çizmemize yarayan şey. Buna bir isim vereceğiz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Sonra this nokta create graphics diyoruz. Şimdi burada this dediğimiz şey form üzerinde çizmesini sağlıyor. Eğer biz buraya bir tane picture box atsaydık o picture box üzerinde çizmesi için oraya picture box yazacaktık. Picture box üzerine çizecekti. Şimdi devam edelim. Graphics nokta diyoruz. Aslında çok basit olduğunu anlayacaksınız. Draw line demiş. Mesela draw line derseniz bir tane düz bir çizgi çizer. Draw işte rectangle. İşte az önce masa üstünde görmüş olduğunuz gibi bir alan seçebilme gibi fonksiyon. Şu an sadece çizdiriyoruz. Seçme kısmı yok. Draw ellipse derseniz elips çizer. Oradan siz bir circle'da çizdirebilirsiniz. Şimdi ben draw rectangle diyeceğim. O da yazsa bizi uğraştırmasa. Draw rectangle diyorum. Ve bunu da parantezini açtım. Şimdi içini dolduracağız. Arkadaşlar pens yazıyoruz. Pens nokta işte renk seçeceğiz. Bu çizdiğimiz rectangle'ın rengini belirleyecek. Blue olsun.
Blue diyelim. Ondan sonra 0 0 yazacağım. Bunların ne olduğunu da söyleyeceğim. Buraya da çizmesini istediğimiz işte rectangle'ın boyutunu yazalım. Şimdi bir çizdirelim. Görün. Sonra 0 0'ın ne anlama geldiğini çalışan uygulama üzerinden ben size göstereyim. Şimdi öncelikle programımız açıldı. Draw'a basıyorum, bakın. 120'ye 100'lük bir rectangle'ımız buraya çizildi. Şöyle yapalım. Şunları biraz daha belirtici yazalım. Şöyle aralarındaki farkı azaltalım. Artıralım ki neyin ne olduğunu da rahat bir şekilde görün. İşte width mi height mi rahat bir şekilde görün. Görmüş olduğunuz gibi 500'lük kısım width dediğimiz kısmı oluşturuyor. Yani şu ilk kısım 10'luk kısımda height dediğimiz kısmı oluşturuyor. Buna göre resmimizi çizdik. Peki 0 0 nedir? Bunun x ve y koordinatları nereden başlayacağı olarak düşünebilirsiniz. Bakın 0'a 0 en üstten başladı. Ben burayı 0'a 100 yapsaydım bakalım ne olacaktı. Draw diyelim. Bakın y ekseninde aşağıya doğru indi. Eğer burayı da 100 yaparsam x ekseninde de bu tarafa doğru gelip çizimi buraya yapacaktı. Şimdi öncelikle çizimi nasıl yaptığımızı graphics objesi üzerinden bir anlatmış olduk. Şimdi buraya aynı şekilde draw circle derseniz yine bu şekilde doldurursunuz. Bir elips elde edebilirsiniz. Circle diyorum, elips yazıp bir elips elde edebilirsiniz. Şuradaki değerleri aynı girerseniz de bir circle elde edebilirsiniz. Şimdi işin çizim yaptığımız kısmı kodu bu. Peki ben bunu aynı işte şu masa üstünde seçtiğim gibi nasıl seçtirebilirim? Bunun için öncelikle işte bunu da bir picture box'a çizelim. Yine forma çizdirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sorun da teşkil etmiyor. İstiyorsanız direkt forma da çizdirebiliriz. Ama hani picture box üzerinde de bir resim çizme olayı nasıl oluyor? Görün istiyorum. Yani şuraya this yazdık. Picture box yazmalı versiyonunu görün istiyorum. <clears throat> Öncelikle şurada picture box ya da formu seçtikten sonra şurada bir events sekmesi var. Events sekmesinden bizim mouse move, bunların ne işe yaradığını da anlatacağım. Mouse up ve mouse down. Bunlara ihtiyacımız var. Öncelikle mouse down tam böyle fareye tıkladığımız an ve öncesi de diyebiliriz. Yani picture box üzerinde fareye tıkladığımız anda ne yapmak istiyoruz? Buraya onu yazacağız. Mouse up'ta fareye tıklamayı bıraktığımız an, mouse move'da fareyi hareket ettirdiğimiz, form üzerinde hareket ettirdiğimiz an, yani picture box üzerinde. Şimdi öncelikle bizim burada çizmek istiyoruz. Çizmek istediğimiz yere farenin koordinatlarına ihtiyacımız var. Onun için de yukarıda gelip bir tane point oluşturacağız. Point yazıyoruz. İşte başlangıç pozisyonu.
Start. Bunlar başlangıç koordinatlarını tutacak. Normalde tabi burayı integer olarak da tutabilirsiniz. Integer ama tek bir değer tutacağından dolayı ayrı ayrı integer start x, integer start y, integer end x, integer end y demeniz lazım. Ama point dediğiniz zaman burada hem x hem de y koordinatını tutabiliyor. Sonra bir de bize fareyi bıraktığımızdaki koordinatı lazım. Bunu yazarken de iyice anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Buraya da end x y diyelim. Şimdi gelelim İşin yazma kısmı. Öncelikle ilk bastığımız kısım lazım. Bu bastığımız kısımda farenin ilk pozisyonu kaydetmesini istiyoruz. O yüzden buraya gelip start xy diyeceğim. Bu da eşit olsun e.location. Bu da e.location yazdığımız kısımda farenin o an tıkladığı anda farenin pozisyonunu start xy'ye kaydetti. Ondan sonra bir de şurada şunu da yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu ister boolean yine ister integer olarak yazın. Is mouse down. Yani fare bastı mı basmadı mı? Bunun da ne işe yaradığını move'u yazarken göreceksiniz. Mouse up, fareyi bıraktığımızda da end xy'ye e location'ı kaydetsin. Şimdi mouse move kısmında da diyeceğiz ki yani eğer fare basıyorsa, yani is mouse down eşittir 1 ise, eşit eşit 1 ise. Bu arada bunu biz boolean değer yaptığımız için true ise diye. Buraya bastığımızda is mouse down'u dediğim gibi integer yaparsanız da 1 ise diyeceksiniz. True olsun. Burada da is mouse down false olsun. Yani fare basmayı bıraktı. Mouse down'a bastığımızda da basmaya başladı olarak değerlendirebiliriz. Basmaya başladığı zaman bizim end pozisyonumuz değişecek. Ama start pozisyonumuz hep sabit kalması gerekiyor. Bu şekilde şu anda kodumuz tamam. Peki şimdi işte işin draw kısmını yapmamız gerekiyor. İşin draw kısmını da paint içerisinde yapacağız. Paint event içerisinde yazma kısmını yapacağız. Buraya da direkt eGraphics diyerekten yazabiliyoruz. Yani graphics.obje oluşturmamıza gerek kalmıyor. Direkt e.graphics diyebiliyoruz bu paint'in içinde diye söyleyeyim yani. Şimdi buraya biz ne çizeceğiz? Rectangle çizeceğiz. Rectangle çizmeyi açtık. Öncelikle bizim çizim pozisyonlarımız neler? Önce start x, y ve end x, y. Başlangıç pozisyonumuz neresi? Farenin tıkladığı yer.
Başlangıç pozisyonumuz farenin başladığı yer ve farenin Y noktası. Yani başlangıcın X ile başlangıcın Y'sinden başlıyoruz. Tabii şuraya öncelikle bir pensimizi yazmadık. Pensimizi yazalım. Yine rengi blue olsun. Burada ne dedik? Başlangıç X ile başlangıç Y'si, yani o 0'a 0'ın başladığı yer X ile Y olsun. Benim ilk tıkladığım yer olsun. Sonra işin boyut kısmına geliyoruz. Şimdi şöyle aslında değerlendirme yapabiliriz. Bir tane paint açayım. Daha rahat anlayalım. Paint'i açtım. Şu anda bir alan seçiyorum. Bu görmüş olduğunuz alanı şöyle değerlendirelim. Bir daha aç. Şu an tıkladım, bakın bu başlangıç pozisyonumuzu zaten tıkladığımız yer olarak aldık. Orada başlattık. Şimdi bizim çizdiğimiz kenarlar nasıl algılayabiliriz? Şu kenarla şu kenar lazım bize. Bu da nedir? Şu kenarı arkadaşlar başlangıç yazabiliyorum. Nerede? Şuradan oluşturarak daha rahat yaparız. Oluşturdum. Şimdi yazmaya başlayalım. Şurası bizim start x'imiz ve y'miz. Burası da end x ve y. Biz bu kenarı nasıl buluruz arkadaşlar? End x'ten start x'i çıkararak. Burayı da y'leri çıkararak buluruz. Yani buraya yazacağımız şey mutlak değer içinde yazmamız lazım. Çünkü kareyi şöyle çizmeye başlamayabiliriz. Yani direkt buradan aldım. Buradan aldım, böyle çizimde bir şey yok. Böyle de çizebilirim. O yüzden mutlak değer içinde mutlak değeri nasıl alıyoruz? Math nokta abs deyip bunu parantez içine alıyoruz. Diyoruz ki end xy nokta x eksi start xy nokta x. Aynısını şurada y'li bir şekilde yapacağız. Y'li bir şekilde yaptık. Şimdi şurada şöyle bir olay var. Buraları direkt böyle de yazabiliriz ama burada şu anda bakın dediğim gibi şu şekilde çiziyorsunuz. Ama bir de bunu böyle çizme ihtimalimiz var. O yüzden burada minimum almamız lazım. Neden minimum almamız lazım? Bakın böyle çizdiğim zaman şöyle düşünebilirsiniz. Başlangıç pozisyonu start, okey. Ama böyle çizdiğim zaman başlangıç pozisyonu burada end gibi gözüküyor. Bakın fark ettiyseniz yani şu draw rectangle'ın üst kısmının biz başlangıç noktası olmasını istiyorsak mouse'u bıraktığımız yer olması lazım. O yüzden minimumu seçiyoruz.
Yani şurada Math nokta min diyeceğiz ki istediğimiz sonuç çember tam istediğimiz gibi çizilsin. Burada da end'i de dahil edeceğiz. End xy x ve aynı şekilde Math min end xy y. Görmüş olduğunuz gibi çizim işlemi bu şekilde. Şu anda bir çalıştıralım bakalım program bize neler sunuyor şu anki aşama itibariyle. Draw dediğimiz zaman zaten dediğimiz yere çizdi. Picture box'ımız neredeydi? Ortaya mı koymuştuk? Aynen ortada. Bakın şuraya şunu yazmazsak maalesef ki çizimi yapmayacaktır. Refresh. Yenileme gibi düşünebiliriz bunu aslında. Bakın şu anda sıkıntısız bir şekilde Picture Box üzerinde rectangle'ımı çizebiliyorum gördüğünüz gibi. Aslında bu kadar basit. Eğer bunu Picture Box değil de Move formda yapmak istiyorsak aynı şekilde dediğimiz gibi form üzerinden çizdirmemiz gerekiyor. Buraya yazdığımız refresh'i de aslında şöyle ifade edersek daha doğru olur. Buraya yazdığımız refresh, şunu çiziyoruz. Bakın refresh'i buraya çiziyoruz. Buraya çizdiğimiz rectangle'ı temizliyor olarak aslında düşünebilirsiniz. Refresh'i hiç yazdığımızda yazmıyor. Mesela ben bunu alıp bunun içine getirirsem şu şekilde, tabi e-graphics olduğu için hata verecektir. Şunu da alıp, çünkü e-graphics sadece Paint'in içerisinde yazabiliyoruz. Şöyle yaparsam bakalım. Tabi form içerisinde bunu picture box yapalım. Başta dediğim olayı da bir gerçekleştirmiş olalım. Direkt aslında bakın hemen refresh diyor yani. Çizdiğini direkt siliyor. Bunu almazsak da komple çizecek yani. Herhangi bir refresh yapmadan çizecek. Biz bunu mouse move'a koyduğumuz için komple temizliyor. Paint olayı içerisinde olduğunda buranın silinmemesinin sebebi de move'un içerisinde, hani şöyle söyleyeyim, move'un içerisindeyken aslında refresh diyoruz. O yüzden sıkıntı yaratıyor yani. Bunu ben mouse move up'a alıp işte o zaman da istediğimiz şey olmaz. Bıraktığımızda çizmiş olacak gibi düşünebiliriz. Mesela mouse up diyeyim.
Ve start diyeyim. Yani şöyle mesela bıraktım, çizdi. Hani gördüğünüz gibi ama refresh yap. Eğer ben buraya refresh'i eklersem, refresh'i de anlamış olalım. Aslında move'dayken refresh ediyoruz da silecektir. Hareket kısmında bakın refresh diyor. Bunu bu şekilde bırakıp bu şekilde yazdırmak en doğrusu. Yani en, en güzel tarafı diyebiliriz. Yani draw işlemini biz bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Eğer ben buraya draw rectangle değil de draw circle dediğim zaman da ellipse dediğim zaman da bir circle çizmeye başlayacak. Yani çok bir şey değişmeyecek. Aynen bu şekilde istediğimiz bir circle'da bu şekilde çizebiliyoruz. Pardon, ekrana vermeyi unuttum. Ekrana verelim. Bu şekilde de istediğimiz circle'ı verebiliyoruz. Yani olay aslında bu şekilde. Kodlar da bu şekilde. Umarım açıklayıcı ve anlatıcı olmuşumdur. Hani şu mouse up'ı aslında end location'ı tutmasak da olur. Ama dediğim gibi tam böyle move kısmında bıraktığımız yer end olsa daha iyi olur. Yine de burada end location'ını tutalım. Bugünlük bu kadar. Yani daha fazla böyle Visual Studio C# anlatım istiyorsanız lütfen like atın. Ben de anlatayım. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.